Bismillahirrahmanirrahim. Merhum Petra Bayram hayrına yapılan içme suyu hayratının kuyu tabelası bu şekilde yapılmıştır. Burası da güneş paneliyle çalışan bölge. Güneş paneliyle çalışan su motoru bu şekilde su deposuna su gitmektedir. 2500 litrelik su deposu ve 3 ayrıyeten su çeşmesi. Ayrıca manuel çalışan el tulumbası. Bu şekilde merhum Petra Bayram hayrına yapılan bu hayrat, güneş paneliyle çalışan bölgesine 2500 litrelik su deposu, 3 ayrıyeten su çeşmesi, ayrıca manuel çalışan el tulumbasına sahiptir. Vesile olan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.